Birine mi bakmıştınız? Prova iptal edildi bugün. Fatoş Hanım biraz rahatsızlanmış.
Fatoş Hanım?
Asiye rolünü oynuyor.
Ha, öyle ya, meydan ona kaldı.
Efendim?
Hadi eyvallah. Siz?
Evet, ben.
Nereden biliyorsunuz benim burayı sevdiğimi?
Beyefendiye bir kafe glase ve bir krok mösyö, bana da Nescafe lütfen.
Nelerden hoşlandığımı da biliyorsunuz.
Öyle çok şey biliyorum ki seninle ilgili. Söz gelimi baban tüccar. Annen şu konkenci hanımlardan. Bir süredir de Maçka Oteli'ndeki kumarhaneye dadandı. Sende tiyatro tutkusu lisedeyken başladı. İlk sahneye koyduğunuz oyun Kurban.
Yeter, anladım. Gizli servislerin birindensin sen. Ama hangisi?
Şu sol üst yanında dolgulu bir yirmi yaş dişin var. Sırtında da bir et beni. Bir de...
Bu kadın milleti korkunç vallahi. Çok yakınlarımdan birini tanıyorsunuz siz. İyi de bu kadar ilgi neden?
Suat, beni tanımıyor musun? Gerçekten tanımıyor musun beni?
Bilmiyorum. Sanki çok eskiden. Yıllar öncesinde. Hayatımı allak bullak ettim biliyor musun? O geceden sonra çok düşündüm seni. Kimdir, neyin nesidir diye. İçimde hep seni tanıyormuşum da bir yanlışlık olmuş. Unutmuşum gibi bir duygu.
Suat,
Canım,
ben kimim?
sevgilimsin.
Adım ne benim?
Serap dedin ya.
Her önüne gelenle yatar mısın böyle sen?
Ben mi?
<sighs> Saçmalıyorum. Sonunda kendimden kıskandım işte seni. Dışarı çıkar mısın? Giyineceğim. Daha önce yaşadığımı gösteren en ufak bir ipucu kalmamış. Yok edildim. Buharlaştırıldım.
Kahve içer misin?
Olabilir.
O halde yap da içelim. Evin düzenini de biliyorsundur.
Bak Suat, benim için asıl önemli olan tiyatro. Sakın yanlış anlama. Hoşlanıyorum senden. Ya da istersen yanlış anla ama bana yardım et. Elime bir fırsat geçerse nasıl yetenekli olduğumu görürsün. Elimde kalan yitirmediğim tek şey de bu zaten.
Gidiyor musun?
Geç kaldım.
Görüşeceğiz değil mi yine?
Görüşeceğiz tabii. Ama tiyatroda. Yemek hazır, soğumasın. Hiç olmazsa sesini kısın biraz şunun.
Ya ya!
Hadi sofraya. Oo, maşallah hanım. Bu ne?
Bonfile.
Bonfile.
Yaşasın! Ben yemem bonfile.
Çabuk kapat şu televizyonu.
Ya!
Ne çok bu böyle? Yeter bana, bir parça koy. Biraz da sebze. Yağ yok mu bunun?
Haşlama. Azıcık tereyağı var üstünde.
Tereyağı. Hı, aman bu ışıklarla da. Tuzu ver. Ekmeğini ye oğlum. Ekmeğini.
Hmm.
Ha. Sen yemiyor musun? Annesi. Bir makarna yapsaydın bari. Hepimiz de doyardık. Ekmeğini ye oğlum. Bırakma lokmanı. Kaç kilo bu bonfile? Bir makarna olaydı.
Hmm, makarna. Yanında börek, ekmek. Bol soğanlı bir imam bayıldı. Tepeleme kuru fasulye. Aman tanrım. Yüz kilo olurum ben bu evde.
Makarna yemeyeceğim ben. Daha et isterim.
Zıkkımın peki. Bitir makarnanı öyle.
Üstüme döktüm baba. Tebrik ederim.
Uf, banyoda kirli çamaşır dolu. Gündelikçi gelmiyor mu bu eve?
Ne?
Bir kadın tutsak diyorum.
Al.
Se!
Ee, ne vuruyorsun be?
Ne kadını hanım? Canıma kastın mı var senin? Ama bu ışıklarla da be.
Ağlama kızım, ağlama canım. Baban sinirli biraz.
Ağlama kızım. Gel benim güzel kızım. Gel canım. Gel. Hı, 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 yok, yok, yok. Hı.
Öldüreceğim işte, öldüreceğim aptal.
Hakancığım, bak bakayım bana. Silelim şu yaşlarını. Ben kızdırdım galiba babanı. Hı?
Seni seviyorum ben, onu sevmiyorum.
Aa, olur mu hiç oğlum? Baban o senin. Lafa bak şimdi.
Seni seviyorum ben. Çok seviyorum seni, onu hiç sevmiyorum.
Aha. Hadi tamam. Hadi bakalım.
Sırtına, sırtına, sırtına.
Yatağa. Ha? Ah!
Annesi.
Babası.
Biliyor musun bazen bir tuhaflık seziyorum sende.
Ya.
Evet. Hiç unutmam, bir arada yatak odası takımı diye tutturmuştun.
Yatak odası takımı.
Yatak odası takımı. Biliyorsun, kooperatifin borçları ödenmedi daha. Şimdi böyle açılırsak... Ne bileyim, bonfile monfile, kadın madın.
Sen hiç merak etme Hulusi. Bonfile monfile yok artık.
Varsın olmasın Naciye. Muz da olmayı versin.
Olmayı versin. Ben her gün mercimek, makarna, börek, nohut falan yaparım çocuklara. Eh, muzu da büyüyünce yerler. E, sen aydınlıktan pek hoşlanmıyorsun galiba.
İsraftan hoşlanmıyorum. Fuzuli israftan.
Hı, haklısın.
Hapı yuttuk.
Doktor hemen ameliyat olursam belki iki ay sonra.